Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki hesabımın da ismi aynı. T C Vatan, T C Vatan. Ee, aslında çok basit arkadaşlar. Bunu e, yine dediğim gibi göstereceğim. Yani bu kanıtlı olarak e, bu videoyu ayarladım. Hani kanıt olsun, anladınız mı dediğimi? Hani size yalan e, video atmak istemiyorum. Gördüğünüz üzere T C Vatan, T C Vatan, ikisi de benim hesaplarım. Mbappe attı. Durun, yan hesaptan da bir tane atayım. Berabere bitsin. Ama yok, yine ben çıkacağım da gerçi. Biraz kasıyor arkadaşlar sanırım, e, birleşik olduğu için kasıyor yani. Pas attı bana. Yine golü atamadık. Ve arkadaşlar işte ondan da attım. Şimdi arkadaşlar hemen oyundan çıkıyorum. Ee, bakın çıkıyorum. Hangi hesaptan çıkayım? Kaydettiğim e, asıl hesabımdan çıkıyorum. Bakın arkadaşlar. Rakip maç hükmen kaybetti. Şimdi maç transferlere ve param da geliyor tabii ki. Para da kasıyorum. Gördüğünüz üzere transferler de değişiyor. Param da geliyor. Bu kadar arkadaşlar. Dream League bir şeyler yaptıysa da e, olmadı yani. Ben başka bir yöntemini buldum. Arkadaşlar şimdi nasıl yapılır diyorsanızsa e, gördüğünüz üzere lig seviyesi yirmi. Asıl hesabımda da lig seviyesi yirmi. Ve ikinci hesabınızdan aynı anda basıp e, şey diyeceksiniz. Aynı anda bastığınızda şey rastlıyor, anladınız mı? Birinde rastlamaz, ikisinde net rastlar arkadaşlar. Hemen böyle böyle para da kasmaya başladım. Ve bir şey, bir bug'ını da buldum. Yani hiç para alam bulamıyorsunuzsa ya da video izleyip para kazanamıyorsanız da bir bedava para kasma şeyi de buldum. Onun da videosunu atacağım. Şimdi ispatlı olarak size yapacağım arkadaşlar. Merhaba, e, taktiğimi yeni taktiğimle çıkarttığım e, Türk oyuncuyu göstereceğim sizlere. E, Doğan Alemdar arkadaşlar. Çoğunlukla kalecilerin ikisini de çıkardım. E, ikisine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Berk Özer, e, bir de Alemdar'ı çıkar. Şimdi alacağım arkadaşlar. De sizinle de paylaşmak istedim ve aldım arkadaşlar. Hani taktiğim çok güzel. E, herkese tavsiye ederim. İnşallah sizde de olur. Dream League bizi durduramaz.